Arz ediyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Değerli konuklar, çok kıymetli yönetici arkadaşlarım, değerli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, meclis üyesi arkadaşlarım, İETT kurumumuzun genel müdüründen şoförüne bütün çalışanlarını temsilen burada bulunan değerli arkadaşlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizi yalnız bırakmayan basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bizi izleyen bütün vatandaşlarımızı da, hemşerilerimizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada 125 adet solo tip özel dizel otobüs alımımızın imza töreninde bir aradayız. İstanbul'da şu anda hizmet veren otobüslerimizin yaş ortalaması 10,5. Bu alımla beraber bunu 9,5'a indireceğiz. Biliyorsunuz bu otobüs alımı meselesi İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin hep gündeminde oldu. Hatta ilk göreve geldiğimiz an itibariyle ihtiyaç duyduğumuz otobüs alımı konusunda hızlı bir adım attık. Görüşmelerimizi yaptık ve bir uzun vadeli krediyle hızlıca 300 otobüs alımı ile ilgili süreçleri tamamladık ve hatta İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclisimizden oy birliğiyle karar çıkmasına rağmen 3 yılı aşkın süredir ne yazık ki Cumhurbaşkanlığı onayı olmadığı için o alımımızı gerçekleştiremedik. Ancak şunu söyleyeyim, öz kaynaklarımızla, yani bahsettiğimiz o uzun vadeli kredi imkanı olmadan ne yazık ki kısa vadeli ödeme koşullarını yerine getirmek zorunda kalarak İETT filomuza otobüs katma konusunda büyük fedakarlıklar yaptık. Ve az önce genel müdürümüzün de ifade ettiği gibi yıl sonundaki teslimlerle beraber ki şu anda 200'ü aştı, 252 adet otobüsü bu süreçte İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesine katarak İstanbulluların daha genç bir filoda hizmet almalarını sağlamış olduk. Bugünkü alımla beraber bu demek oluyor ki neredeyse 400'e yakın bir araç sağlamasını, imkanını 4 yılda, 4,5 yılda arkadaşlarım büyük fedakarlıklarla ülkemizin yaşadığı ekonomik zorlukları düşünürsek ki bu araçlar büyük oranda ne yazık ki döviz tabanlı fiyatlarla maliyetleri hesaplanıyor ve diğer emtia rakamlarındaki artışı da düşünürsek büyük fedakarlıklarla bu alımların yapıldığını buradan ifade etmek isterim.
Tabii bu yaptığımız alımla beraber gençleşecek olan filomuz daha düzenli, daha özenli bir hizmeti İstanbullulara sunmuş olacaklar. İhaleyi bir yerli firmanın kazanması ve tamamen yerli bir üretimle Akia marka araçların filomuza katılacak olması ve bu üretimlerin Türkiye'de yapılıyor olması bizi sevindiren bir başka husus. 12 metre uzunluğunda ve yaklaşık 100 yolcu kapasitesine sahip araçlarımız gerçekten hem ekstra güvenlik sistemleri olan kamera ayna sisteminden telemetre sistemine kadar birçok özelliği bünyesinde barındıran çağdaş toplu taşıma araçları. 2024'ün <clears throat> dönemimiz bitmeden Ocak-Nisan aylarında teslimi yapılacak araçlar İstanbullulara çok daha güzel hizmetleri sunacaklar. Bu manada şimdiden bu üretimi yapacak olan ve bu Akia marka otobüsleri bize inşallah en hızlı şekilde teslim edecek olan, ihaleyi kazanan Ulaşım İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi'ne de teşekkür ediyorum. İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Az önce Genel Müdürümüzün bahsettiği bir başka önemli hususa da mutlaka değinmem gerekiyor. Türkiye'nin ekonomik süreci ne yazık ki çok ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Bu tabii bir sonucu yaşıyoruz. Yani uzun yıllardır sürdürülen yanlış ekonomik politikaların geldiği noktada alınan bir kısım tedbirlerin milletimizi nedenli zor duruma bıraktığını ve bırakacağını şimdiden yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde toplu taşımada bizi çok etkileyecek olan KDV ve ÖTV artışları, tabii aynı zamanda yaptığımız bu alımlardaki dövizin etkisi ve akaryakıt başta olmak üzere yaşanan diğer zamlar bizim vatandaşa hizmetimizi çok zorlaştırmaktadır. Az önce çok özel bir mesajı verdi Genel Müdürümüz. Bu ortaya konan KDV, ÖTV farkları 6 yılda bütün filomuzu sıfırlayacak düzeyde bir bedele ulaşmaktadır.
Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, toplu taşıma hele hele bizim gibi mega kentlerde önemli bir hizmettir ve vatandaşın hayatını en derinden etkileyecek bir sürecin parçasıdır. Bu bağlamda böylesi hizmetlerin, böylesi toplumsal hizmetlerin en üst seviyede vergilendirilmesi yanlış bir politikadır. Bu manada ÖTV ve KDV oranlarını ki daha önce biz 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptığımız toplantılarda ÖTV ve KDV'nin alınmaması gerektiği noktasında önerilerimizi iletmiştik hükümete. Bunu buradan tekrar yineliyorum. Ortaya konulan bu vergi yükleri zaten vatandaşımızın belini bükmektedir. Eğer bu yükler kamu hizmetlerinde de en üst seviyeye taşındığı takdirde ekstra bir yük olarak bunun vatandaşların sırtına yük olması kaçınılmazdır. Ortaya konacak olan maliyetlerle ne yazık ki insanlarımızın toplu taşıma fiyatları da, rakamları da, bedelleri de değişecektir. Bu bağlamda alınan ve alınacak olan ekonomik tedbirler yürürlüğe koyulurken yapılacak işlemlerde kamu hizmetinin en üst seviyede işletildiği mekanizmalarda bizim gibi belediyeler başta olmak üzere kurumların hizmetlerinde bu tarz vergilendirmelerin acilen gözden geçirilmesi şarttır. Bakın, sadece ÖTV, KDV ve otobüs alımlarında değil, metro hizmetlerinde maruz kaldığımız vergiler, elektrik tüketiminin metro başta olmak üzere en üst seviyede zamlanmasının bu hizmetlere getirmiş olduğu yük ve bunun gibi hususlarda belediyelerle hükümetin yetkililerinin bir araya gelip tartışarak bunu vatandaşımızın sırtına ekstra yük olarak binmesini engellemek şarttır. Bu manada kesinlikle bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz ve bu noktada oluşturacağımız öneri şablonunu Türkiye'nin en büyük kamu kurumlarından birisi olarak, en büyük yerel yönetim kurumu olarak hükümetimizin ilgili yetkilileriyle bütün önerilerimizi önümüzdeki hafta bir şablon olarak bütün bakanlıklarla paylaşacağımızı da buradan kamuoyuna duyurmak ve paylaşmak isterim.
Bu yönüyle tekrar ifade edeyim, İstanbul'a yapılacak her türlü hizmetin Türkiye'ye yapılan en önemli hizmetlerden olduğunu unutmamak gerekir. Bunun adı ister toplu taşımadır, ister metrodur, ister kentsel dönüşümdür, ister doğaya, çevreye veya suya yapılan yatırımlardır. Bu manada devletin hangi kurumun önüne gelirse gelsin, bu şehire dair beklenilen ya da bekletilen kredi veya buna benzer imkanların tereddütsüz en hızlı şekliyle onaylanmasını ve işimizin kolaylaştırılmasını 16 milyon vatandaşımız adına hükümetten talep etmekteyiz. Yetkililerden talep etmekteyiz. Bu sesimizi tekrar Cumhurbaşkanlığı makamına iletmeyi sorumluluk olarak görüyorum. Değerli vatandaşlarımıza ve hemşerilerimize yeni alımını yaptığımız otobüslerimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tarihi kadim İETT kurumumuzun şanına yakışır, kurumuna yakışır, İstanbulluya yakışır hizmetler yapmasını diliyorum. Özellikle burada iki kadın kaptanımızın, şoförümüzün simgesel olarak bizimle bulunması yenilikçi tavrımızın da bir önemli göstergesi olduğunun altını çiziyor. En güzel hizmetlerin vatandaşlarımızla buluşması dileğiyle otobüslerimizin hayırlı olmasını diler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi bu güzel imzaların atılması anına geldi sıra. Akia firması adına Genel Müdür Sayın Remzi Baka ve İETT Genel Müdürü Sayın İrfan Demet imzaya geliyorlar. Kaptan şoförlerimizi de davet edelim. Otobüsü üretecek olan, otobüsü sahibi olacak olan ve otobüsü kullanacak olanların tamamı aynı fotoğrafta buluştu. Ve şimdi kalemler yetkililerde, hayırlı uğurlu olsun diyerek imzalar atıyoruz. Şimdi bir fotoğraf için sevgili İstanbullular, değerli konuklar, 125 yeni otobüs İETT filomuza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve böylece bu toplantımızı sonuçlandırıyoruz. Otobüslerimizin hizmete alım töreninde yeniden buluşmak üzere.